Kısıtlamanın ilk gününde İskenderun'da şehrin birçok yerinde denetimler sıkı bir şekilde sürerken cadde ve sokakların boş olduğu gözlendi. Kısıtlamanın ilk gününde haber ekibimiz şehrin değişik yerlerinden görüntüler alarak kısıtlamanın son durumunu takip etti. Vatandaşların kurallara uyduğu gözlenirken sokaklarda resmi kurumların araç ve personelleri görüldü. Hatay Büyükşehir Belediyesi kendi bölgesinde çalışmalarını sürdürürken İskenderun Belediyesi ise sahilde kendi bölgesinde çalışmalarını sürdürüyor. Normal günlerde sokak ve caddelerde çok az rastlanan hayvanların şehir merkezlerinde dolaştıkları görüldü.